Kuzey Kutbu'na gidelim. Kuzey Buz Denizi'nin buzulları altında üç kilometre derinde namaz kılan, Allah'a dua eden bir ana var. Henüz Allah insanı, hayvanı, bitkiyi, nehirleri ve okyanusları oluşturmamışken yer kabuğunu oluşturdu. Allah henüz yer kabuğunu da oluşturmadan magma tabakasını oluşturdu. Magma soğudu. Magma tabakasının üzerinde Yüce Allah yer kabuğunu oluşturdu. Ve Yüce Allah yer kabuğunu nakış nakış işledi. Bu nakışların en güzeli de dünya anaların ayakları altındadır nakışıdır. Dünyanın çatısında, Kuzey Kutbu'nda namaz kılan bir anneyi yer kabuğuna nakşetti Allah. Namazını bitirmiş, elinde bebeği Yüce Allah'a dua eder şekilde bunu yer kabuğuna nakşetti. Kuzey Kutbu. Nasıl ki bebekler annelerinin rahminde doğar ve bütün dünyaya yayılırsa, Yüce Allah da bütün meridyenleri bu kadının rahminden bütün dünyaya yaydı. Dünyanın bütün meridyenleri bu kadının rahminden çıkar. Yani Yüce Allah bunu çok ince bir hesapla buraya koydu. Ve hala bilim insanları araştırır, derler ki nedir kutup ışıklarının sırrı?
Yani kuzey ışıklarının sırrı nedir? Kuzey kutbunda, kutup dairesinin üzerinde geceleri inanılmaz bir renk cümbüşü yaşanır. Yemyeşil zümrüt ankalar görünür gökyüzünde. Bunun sebebini bilim dünyasına Refik Korkmaz açıklıyor yıllardır. Bu kadının namaz kıldıktan sonra Yüce Allah'a açılan dualı ellerinden çıkan enerji, aura, kuzey ışıklarını oluşturur. Cennet anaların ayakları altındadır. Dünya da anaların ayakları altındadır. Bakınız, Allah bu anayı dünyanın en üstüne koymuş, başının tacına. Bütün dünya bu anayı başının üzerinde taşıyor. Bütün dünya bu ananın ayakları altında. Ve bu ananın ayaklarını öpmeye nail olan tek bir canlı var. O da işte bakın, ananın ayaklarını öpen canlı şurada. Fark edecek misiniz? Şu an onun karnı kalemin ucuyla gösterdiğim yerde. Ve parmağımla onun kuyruğunu gösteriyorum. Ve bakın şurada onun kanadı var. Ve ince boynu var. Ve gagası. Onun ayağını öpmeye nail olan tek canlı Zümrüt Anka. Şimdi Zümrüt Anka'yı daha net görüyorsunuz. Zümrüt Anka'nın karnı, kuyruğu ve kanadı ne kadar belli bakın. Ve ince boynuna bakın. Gagasına bakın. Zümrüt Anka'nın gözü ve Zümrüt Anka'nın başındaki tüyler. Ve işte Zümrüt Anka gitmiş, dünya ananın ayaklarını öpüyor. Namaz kılan bu kadının, dua eden bu kadının ayaklarını öpüyor. Zümrüt Anka bu ananın ayaklarını öpünce bu ana Zümrüt Anka için ve tüm dünya için Yüce Allah'a dua ediyor.
Ve bir duada bulunmuş Dünya Ana. Demiş ki ey Yüce Allah'ım, Asya kıtasını kutsa ve onun başına zümrüt anka koy. İşte Asya kıtasının başı bu. Bir sumo güreşçisi. Sol göz ve sağ göz ve ağız ve o sumo güreşçisinin başına zümrüt anka konmuş. Zümrüt anka'nın kuyruğu bu, sırtı bu, boynu bu, kafası bu. Ve Asya kıtası bir sumo güreşçisidir. Sumo güreşçileri kaslı ve yağlı ve kilolu olmaya çalışırlar. Bakın göbek ne kadar da belirgin. Göbek Kazakistan, Moğolistan ve bu sumo güreşçisinin sağ bacağı Hindistan, bu sumo güreşçisinin sağ bacağı Çin. Bakın sol bacağını havaya kaldırmış, yere vuracak. Sumo güreşçileri güreş meydanına çıktıklarında ayaklarını kaldırır ve minderi titretecek derecede yere vururlar. Dünya ana, uydu haritaları olmasaydı kimse senin varlığını bilemezdi. Ben hariç. Bir tek ben bilecektim senin varlığını. Ve uydu haritaları olmasaydı senin varlığını kimseye kanıtlayamayacaktım. Uydu haritasını icat eden, ortaya çıkaran, uydu haritaları çizenler, elinize, yüreğinize sağlık. Allah sizden razı olsun. Yüce Allah'ın yarattığı bir hikmeti, kimsenin göremeyeceği bir hikmeti herkese görünür kıldınız. Bu anaya ben Fatma Ana derim. Belki Hristiyanlar buna Meryem Ana diyebilir. Doğrudur. Ben buna Fatma Ana derim. Neden Fatma Ana derim? Çünkü Anadolu'da duvarlarda Fatma Ana'nın eli var. Yemeklerde, şifalarda, bolluk berekette ne dersiniz? Benim elim değil, Fatma Ana'nın eli var dersiniz. Bu Fatma Ana buradan bulut olur.
Buhar olur. Evlerinize, hayatınıza gelir. Size yardımcı olur.